Gel gel şu tarafta kız bebek Sonic. Bakalım burası mı? Heh geldik. Tamamdır. <gasps> Kız bebek Sonic bu kocaman hapishaneymiş.
Anne Berca abla en sevdiğim. Hadi gidelim korkunç komşuya gidelim korkunç komşu.
Hayır, korkunç komşuya girmeyelim. Ben korkunç komşuyu çok sevmiyorum. Sonic var. Dur bakalım. <gasps> Sonic Exe var. Yanında kim var? Baldi var. Baldi Exe. Korkunç Baldi. Bu ne ya? Hep korkunç karakter. Burada da Mommy Long Legs. Burada da patron bebek. Kız bebek Sonic hangisine girsek ki?
Acaba patron bebeğe de mamiye ne no no.
Kız bebek Sonic. O zaman Baldi'ye girelim mi ya? Baldi'ye girelim, gel gel. Ben Baldi'ye girmek istiyorum. Baldi'yi ama bir merak ettim.
Tamam Berca abla hadi hadi gidelim. Neyle açış burayı ben yerim burayı.
Tamam yiyebilirsen ye kız bebek Sonic. Ye de hemen girelim şuraya.
Tamam şimdi şunu. Ay, tamam Berca abla geç.
Tamam dur geçeyim, ben geçerim de sen geçemezsin o şişko göbeğinle.
Berca abla ama bu ne?
Ne oldu kız bebek Sonic?
Berca abla kokuş parti var ellerini yıkıyor.
<gasps> Çocuklar nerede peki, sınıftaki çocuklar?
Bilmiyorum Berca abla yok galiba. Ne yaptın ne çocuklara ya?
Hoş geldiniz. Baldi ne yaptın çocuklara? Çocuklar nerede?
Çocuklar yok. Bugün onlar tatil.
Bugün onlar. İyi de bugün hafta içi. <gasps> Gördüm. Şurada bir çocuk var. Bak ya, ne yaptın sen çocuklara? Yine çocuklara zarar vermiş. Gitme buradan. Gitme. Seni kötü öğretmen. Kız bebek bir şeyler yap şuna.
Berca abla ben bir şey yapamam korkuyorum ben ondan.
Ya tamam o zaman ben de seni yerim şöyle. Yiyemiyorum, kaçıyor. Kaçma gel buraya, bu sefer kaçamaz.
Oho, bu sefer beni yakalayamazsın.
Yakalayacağım. Sen bekle bekle. Ben şu çocukları kurtarayım şuradan. Hemen şöyle çaktır. <gasps> Bak kaçıyor. Gel bakayım buraya Baldi. Kaçma gel buraya. Gel gel. Motorum var benim. Kaçamazsın ki. Nereye kaçtığını sanıyorsun sen?
Oho, bu motoru çalarım.
<gasps> Kız Bebek motorunu çaldı. Aa, benim motorumu çalmış. Kız bebek motorumuz yok artık.
Berca abla. Gel gel burada çocuklar var. Bir tane daha çocuk var. Duydum duydum.
Nerede duydun? Dur bakalım başka ne var? Şurada bir tane sandık var. Bu ne? Burada bir tane kitap var. Ne yazıyor içinde? Derse gelen öğrenciler. Niloya, Nazlı, Pelin. Aa, kız bebek gelen öğrencilere yazmış.
Berca abla baksana üvey annenin çocuğu şu. Evet, üvey anne görürse bizi döver döver.
Evet kız bebek, o yüzden üvey anneyi belli etmememiz lazım. 3 kişi gelmiş. Üçüncüsü nerede? Üçüncüyü de bulmamız lazım. Kız bebek ne yapıyorsun üvey annenin çocuğuna?
Ya kaysın orada kaysın. Sonra bizden bilecek üvey anne Ceren sonra bize kızacak.
Kız bebek Sonic gel gel. Başka bir yerde daha öğrenci var. Onu da bulmamız lazım. Burada da yok. Nerede oğlum? <gasps> Yağmur başladı. Niloya çocuk. Niloya'nın çocuğu var. Niloya iyi misin?
Tamam tamam, yok bir şey, ağlama. Kız bebek sonic baksana, Baldi hep bütün çocukları kızdırmış. Kızmış bütün çocukları, ağlatmış hep.
Berca abla, ben daha gelmeyeceğim. Baldiye falan girmeyeceğim. Hava da kötüleşti, korkuyorum zaten.
Tamam gel çıkalım buradan kız bebek sonic. Gel gel. Oy bir şeyler oluyor. Kız bebek sonic kesin var ya Baldi yapıyor bunları, sinirlendirdik diye onu.
Anam! Berca abla baldi yapıyor var ya, baldi yapıyor. Ne yaşıyor oğlum? Gel anam! Anam Berca abla.
<laughs> Kız bebek sonic iyi misin? Ben şöyle mamiye gireyim de arkadaşlar. Galiba kız bebek sonic ölecek. Koş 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 koş, gir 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 gir. Hop girdim.
Geldim geldim, ben de geldim Berca abla. Korkuyorum.
Tamam tamam kız bebek sonic bir şey olmaz. Mami merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim ama bugün burada yüzümü düşürdüm Berca. Yardım eder misiniz? Yüzümü bulamıyorum.
Yüzünü bulamıyorsun. Vay kız bebek sonic baksana. Senin sevdiğinden pasta masta var.
Anam ben bunu da yiyeyim.
Kız bebek sonic yavaş yavaş. Dur kız bebek sonic dursana ya. Dur dur, rezil ediyorsun bizi.
Hey Berca abla pardon, tamam birazcık daha yiyeyim şu kolay bir yerden bir şeyden de yeter, doydum zaten.
Mami ya sen bunun kusuruna bakma olur mu?
Yüzümü istiyorum.
Tamam tamam, ben sana yüzünü bulacağım hemen. Bakayım nerede olabilir? Şöyle arkadaşlar görebilirsiniz. Bu arada yorumlara yazar mısınız? Heh, şu şelalenin üstüne çıkayım da şuradan şöyle aşağı bakayım. Nerede olabilir ki bu yüzük? Bakayım şöyle şuralara bakayım bakayım bakayım. Göremiyorum. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Sağda solda yazar mısınız? Ah buldum. Buldum, gördüm. Şurada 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 şurada. Koş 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 koş.
Nerede nerede Berca abla, ben vereyim ne olursun, nerede?
Yo ben vereceğim. Hop şöyle aldım. Tamam buldum işte yüzüğünü.
Tamam ya sen ver.
Tamam tamam gel kız bebek sonic sen ver yüzüğü. Al sen ver.
Yaşasın. Teşekkürler. Al bakalım mamicik, benimle evlenir misin? Ah, ana. Berca abla. Kaç Berca abla.
Ne yaptın sen? <gasps> Kız bebek sonic yüzüğümü yedi.
Yok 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 yok, yanlış duydum Berca abla. Yok yok, hemen kaçalım biz buradan.
Bak ya Mami'nin yüzüğünü yedi arkadaşlar, <laughs> gördünüz mü? Bu arada lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de boğazlarım ağrıyor birazcık, hastayım, o yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Hadi kız bebek sonic şimdi hangisine girelim?
Sonic Exe'ye. Sonic Exe'ye girelim ne olursun.
<laughs> Tamam gel Sonic X'e girelim. Hadi bakalım koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Hadi aç bakalım kız bebek sonic şurayı.
Hemen çıkayım. Hadi Berca abla, let's go. Gidelim bakalım.
Tamam kız bebek sonic hadi giriyoruz. Dur şurayı da ben yiyeyim o zaman. Gerçi ben buradan geçerim ki zayıfım ben. <laughs> Kız bebek sonic geçemiyor.
Sensin dombili.
<laughs> Geçemiyorsun işte kız bebek sonic, zorlama. Burada ne var? Bir sürü Sonic Exe var. Merhaba Sonic Exe. Vay canına şuna bakın, dev Sonic Exe. Merhaba Sonic Exe.
Merhaba. Eğer Sonic ezleri aşağı atar onları yenerseniz size ödülüm var.
Tamam, bize ödülün varsa bunu kesinlikle yaparız. Kız bebek Sonic çabuk çabuk. Bak hepsini alıyor ya. Heh, şunları da ben aldım. Çabuk kız bebek Sonic. Şöyle kaz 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 kaz. Şu Sonic Exe'yi de düşür. Bunlar çok basit ki. Şunu da düşür, bunu da düşür, şunu da düşür. Hop şunu da. Aa, kırıldı. Küreğim kırıldı. O zaman şöyle tek tek düşürelim arkadaşlar. Şunu da düşür. Eyvah, bana saldıracak. Tamam, şunu da düşür, şunu da düşür. Şöyle şunu da düşür. Bakayım nerede kalmış, şunu da düşür. Ay <laughs> kendim de düştüm. Kazmam kırıldı. Eyvah, kız bebek Sonic yardım et.
<laughs> Sen bana sataşırsan öyle olur canım benim. Şimdi ben sana yardım etmeyeceğim.
Kız bebek Sonic ne olursun yardım et. Peşimdeler. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Buradan nasıl yukarı çıkabilirim? Bloğum da yok. Şöyle şunu şuraya koyarım. Hop şunun üstünden de şöyle tırmanırım. Tırmanabiliyor muyum? Eyvah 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 eyvah. Tırman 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 tırman. Heh, bu da kırıldı. Şöyle şuradan hop çıkabilir miyim? Cık, kafam çarpıyor buraya. Heh, şuradan çıktım. Hoppala çıktım. Kız bebek Sonic bir dur ya. Bak burada Sonic egzeler kalmış. Sen bunları aşağı atmamışsın ki.
Anne ben onu bir dakika hemencikler şöyle aşağıdan yukarı.
Hı? Onu nasıl yapıyorsun be? Allah Allah, amma bir enteresanmış. Şöyle şunları kır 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 kır. Benim şuradan kazma almam lazım.
Hadi Berca abla bir şey alamadın ya.
Tamam dur alacağım. Bloğum yok ki, nasıl alayım? Sende var mı blok?
Ha bir dakika olması lazım. Nerede bu blok ne?
Kuskus gerekirse kız bebek Sonic. Genelde yiyorsun ya sen blokları. Şöyle şunun üstünden çıkmaya çalışsam. Hop şöyle tutundum mu? Oo, kız bebek Sonic blok koyana kadar ben çıktım bile. Tamam buradan aldık. Bir de şurada var galiba. Şuradan da alalım şunları. Tamam bunu da al, bunu da al, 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 al. Şunları da al. Tamam kız bebek Sonic ben bir sürü aldım. Burada kalmış mı? Burada kalmamış Sonic Exe. Şöyle şunları düşürelim. Hop gel bakalım Sonic Exe. Bu düştü. Bu da düştü. Bakayım başka nerede var? <laughs> Kız bebek Sonic sen ne yapıyorsun? Her şeyi de buraya atmış. Bakayım nerede? <gasps> Kız bebek Sonic aşağı düşmüş. Oo, burası bayağı bir uzunmuş. Hay kız bebek Sonic. Anam korkuttun beni.
Ne? Berca abla ben niye aşağı diyorsun? Anam bu bana saldırıyor. Anam yardım et. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Arkadaşlar şöyle şunları aşağı atmaya çalışırken sizler lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Eyvah bana saldırıyor. Şu çi. Heh, düştü. Şunu da düşür, bunu da düşürdük. Hemen şunu da düşür, şunu da düşür. Şunu da şöyle aşağı arkaya doğru atarım. Tamam bitti. Şunları direkt şu köşeden atsam zaten bakın buradan direkt lava gidiyor. Tamam süper. Buna da aynısını yapacağım. Hop şöyle aşağı attım mı? Attım bunu da. Şöyle hop ben de aşağı ineyim. Şöyle şunu da aşağı attım mı? Şöyle.
Anam ya Berca abla bak al bakayım şöyle kafaya.
<laughs> Kartopuyla vuruyor Sonic Exe'lere. Hop şuna da vurdum. Şöyle gel bakayım. Çi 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 çi. Yok bu düşmedi. <laughs> Bu düşmedi. Vurdum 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 vurdum. Vurdum. Ha tamam bu da düştü. Şöyle şunu çi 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 çi. Hayır hayır düşüyor. <laughs> Kız bebek Sonic beni atamadı. Şuradan hemen bir tane şunun düzgününü alayım. Heh tamam. Hop geldim. Neredesin ki? <laughs> Geri yukarı çıkmış.
Neredesin Berca abla? Neredesin Berca abla?
Anam! Hayır! Hayır!
<laughs> Bir kat daha aşağı düştüm. Neredesin kız bebek Sonic? Bakayım burada mısın? Yo burada değil. Bir anda önüme çıkacak diye burada. Gördüm seni, gördüm gördüm. Hile yapıyor kız bebek Sonic. Arkadaşlar bakın bakın. Hop şöyle düşürdüm mü kız bebek Sonic? Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Hop düşürdüm. Vay be. Taktiği artık öğrenmiş arkadaşlar. Kız bebek Sonic ama pro olmuşsun da hop şöyle düş. Hayır ben düştüm. Geldim bakalım kız bebek Sonic nerede? Göstereceğim şimdi. Hayır hayır hayır, kartopu atıyor. <laughs> Düştü. Hadi bakalım kız bebek Sonic beni aşağı düşür. Aa orada bir tane sandık var. O ne öyle? Bu ne? <gasps> Paralar bunun içinde. Ol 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 şöyle kız bebek Sonic görmeden. Aldım aldım. Kız bebek Sonic alamadı ki. Düşeceğim. Hoppala düşmedim. Ya yer miyim? Hoppala şöyle kız bebek Sonic'i düşürürüm aşağı. Aa burası iki katmanlı. Kız bebek Sonic dur dur. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur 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 dur.
Tamam tamam duydum. Ne oldu Berca abla? Bir şöyle birazcık daha vurayım. Ha ne oldu söyle.
Bak kız bebek Sonic bir şey söyleyeceğim sana. Gel bir kulağına fısıldayacağım. Hop şöyle kız bebek Sonic'i düşürdüm mü? <gasps> Arkadaşlar kız bebek Sonic fake de yemiyor. <laughs> Vay be.
He sen beni oyuna getirmeye çalışıyorsun ha? Sen şimdi göreceksin oğlum. Bekle bekle.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic gerçekten pro bu oyunda. Baksanıza düşmüyor. <laughs> Düşmüyor. Neyse kız bebek Sonic o zaman bu oyunun yeneni kız bebek Sonic diyoruz. Tamam tamam atma lava, sen yendin sen yendin.
Tabii oğlum ben yendim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Dikkat edin kendinize. Hadi ya kız bebek Sonic içimde kaldı. Nerede şunu aşağı düşüreyim de öyle <laughs> bitirelim videoyu.
Buradayım. Bulamazsın ki beni.
Bulurum ki seni. Ben burada bir şeyler yapacağım. Şöyle kazmam da yok ki artık. Nasıl düşüreceğim ben bunu?
Düşüremezsin ki. Bak ben dümdüz düşsem de düşüremezsin. Kazman yok.
Doğru söylüyorsun kız bebek Sonic. Neyse yapacak bir şey yok.
Ben proyum. Ben bir proyum. Buralarda. Anam! Anam Berca abla.
<laughs> Arkadaşlar hava atayım derken hava oldu kız bebek Sonic. <laughs> Hoşçakalın, kendinize dikkat edin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.